Kayseri Türk sporuna geleceği parlak bir yüzücü armağan etti. Adı Mehlika Kuzeh Yalçın. Yalçın hem ulusal hem de uluslararası arenada katıldığı birçok turnuvada derece elde etti. 17 yaşındaki yüzücü Fransa'da düzenlenen okullar arası dünya şampiyonasında 200 metre kelebek yarışında şampiyon oldu.
O yarışta açıkçası çok heyecanlıydım. <clears throat> Kürsüde durmak beni çok gururlandırıyordu. Türkiye bayrağını dalgalandırmak. Öncelikle bayrağı <laughs> sırtıma aldım, böyle gayet mutluydum. Bunu yaptığıma göre <clears throat> olimpiyatlara da katılabileceğim hissi daha çok arttı. Çok heyecanlıyım orası için. Umarım katılıp finallere kalabilirim ya da güzel başarılar elde edebilirim. Bayrağımızı dalgalandırmayı çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Umarım bu gururu yaşatırım tüm ülkeye, kendime, aileme. Bundan gurur duyuyorum.
Başarılı sporcu aynı turnuvada 100 metre kelebekte dördüncü, 4x100 bayrak yarışında ise ikinci oldu.